Arkadaşlar herkese merhaba. 7 Mayıs mükemmel bir gün. Yağmurlar yağdı. Havalar hemen birkaç güne ısındı. İnşallah arda arda yağmur yağar da arda arda mantar toplarız. Bakın geçen sene geldiğim yerdeyim. Geçen sene nerede çıktıklarını öğrendim. İmparatorlarımız, Sezarlarımız domates gibiler maşallah. Taptazeler. Yine bulduk. Burada var. Burada var. Bakın toprağı nasıl yarmış. Amanita Sezar. Sezar'ın amanitası. Yani çok sevilen, çok beğenilen, çok aranan bir tür. Bakın bir tanesi burada açılmış. Daha bir yaşlı, diğerlerine bakın daha erken çıkmış bu. Geçen sene tam burada bulmuştum. Arda arda 3-4 gün. Evet. Bakın. Devam hiç. Bizde şey yok yani. Neymiş? Mantarın nerede çıktığını biliyorsan gidip topluyorsun arkadaş. Şu güzelliklere bakın ya. Şimdi birlikte toplayalım arkadaşlar. Şunlar ama çok tatlı. Şimdi şu burada güneş şey yapmıyor. Büyük olandan başlıyorum. Öf. Şuna bak. Normalde şeyle topluyordum da bunun altını göremediğim için. Yani böcek çıkar, kırk ayak çıkar, bir şey çıkar. O yüzden direkt böyle alayım dedim. Arkadaşlar harika bir mantar. Harika. Taptaze etli. Bu mantarın bir özelliği de var. Çiğ de yeniyor. Şimdi bu amanita ailesinden bir mantar. İzlemeyenler, önceki videolarımı bilmeyenlere tekrar anlatayım. Amanita ailesinden bir mantar ve amanitaların en iyisi bu. Hani bu aileden mantar toplarken dikkat edin. Ama bunları gördükten sonra içi sarı, üstü turuncu kırmızı. Bunlar yeniyor. Mis gibi de mantar kokusu var. Şöyle bir Volvo'nun içinden çıkıyor, görüyorsunuz. Böyle bir yuvası var. Oradan sonra alıyoruz. Böyle ben sapını keseyim de yer kaplamasın fazla fazla. Şöyle palamızı da şuradan çekelim, elimize alacağız. Suyumuz yanımızda. Şimdi şunun güzelliğine bakar mısınız? Bak. Böyle alttan çekebilecek miyim? Neyse ben şunu bol bol suyla almaya bakacağım. Bol bol suyla almak için arkadaşlar şöyle biraz bıçakla dibine girmeniz lazım. Bu şekilde çıkıyor. Şöyle göstereyim ben size. Bak. Şöyle bol bol suyla alabiliyorsunuz. Harika. Güzel. Şunu çıkarıp şuraya bırakacağım.
Şunu da şöyle açtıralım. Şöyle hop. Bildiğin hani çorabı var sanki. Çorabın içinden çıkıyor gibi. Mükemmel mantarlar. Bunlar çok kaliteli. Fakat ömrü uzun değil. Hani iki günde yedin yedin yemedin. Amanitalar gidiyor maalesef. Hemen bozulmaya başlıyorlar. O yüzden bunları satanlar varmış yol kenarlarında falan. Başka ülkelerde. Ama o günlük bir mantar. Yani aldın iki günde yedin bitirdin. Şu güzelliğe bak şimdi. Şu mantarların tatlılığına bak. Domates gibi ya bildiğin. Devasa domates gibiler. Şunları şöyle dibinden girip hop. Mükemmeller ya arkadaşlar. Umarım arayan herkese rast gelir. Görüntü olarak belki de dünyanın en güzel mantarı. Hani görüntüsü zaten sizi cezbediyor. Harika mantarlar. Ha. Bıçağı mı kıracağız? Neyi kıracağız? Çatır çutur bir şey oldu. Neyse. Burada böcek varmış. Şöyle keselim biz. Boşuna uğraşmayalım. Şu güzelliklere bakın ya. Şimdi ben daha bulabileceğime inanıyorum. O yüzden şöyle bakın, bu biraz yaşlanmış, diğerlerine bakış. Kurumaya bile başlamış. Daha erken çıkmış. Bunu almayacağım şu an. Şu an bunu almayacağım. Dursun. Elimde çok güzel mantarlar var çünkü. Bak şunların güzelliğine bak. Şunların güzelliğine, şunların tatlılığına bakın ya. Bebek gibiler. Bebek bebek. Harika mantarlarla başladık. Hani zaten arabayı hani şuradan bir yol geçiyor. Aşağıdan görebiliyor musunuz ağaçların arasından? Şuraya bırakıyorum. Arabayı bırakıp bulmamla arasında aşağı yukarı hani bir dakika var. Şimdi bunların saplarını keselim. Görüyorsunuz harikalar, güzeller. Artık. Bakın bir de şöyle amanitaların yüzükleri var. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Diğer amanitalarda da özellikle ayırt edici özelliklerinden birisi. Şöyle şöyle götürelim saplarını. Gerek yok zaten. Sapını yemeyeceğim. Yeniyor. Bu arada haberiniz olsun. Sapları da yeniyor. Mantarda herhangi bir zehirli bir kısım yok. Şu beyaz kısımlarını yemezsiniz tabi. Gerek yok bunları yeme. Onun dışında her tarafı yeniyor mantarın. Bu mantarın en güzel şeylerinden birisi çiğ yenmesi. Ben limon sıkıp direkt salata olarak yediğim var. Hatta o videoyu bir İtalyan Restoranının videosu olarak görmüştüm. Hani bir İtalyan şef yapıyordu o salatayı. Limon limon sıkıyordu üstüne. Sezarları yiyordu. Harika mantarlar. Çok güzel başladık. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Şuralarda biraz bakalım. Buralarda da olabilir. Arkadaşlar coğrafya bu arada harika. Hani göl var altında. Ormanın içindeyim. Şuraya özel bir ağaç kakan türü varmış herhalde. Orada bir tabela var. Bakın. Bu taraflarda da çok çıkıyor da daha başlamadı büyük ihtimalle. Göremedim. Burada çıkmış bir tane. Ama yaşlanmış bu. Ne ara çıktı? Ne ara yaşlandı Allah biliyor. Ama şuranın güzelliğine bakın ya. Şuranın güzelliğine bakın. Harika yerler. Bu arada ormanda gezerken şöyle şu şekilde yapıyorsunuz çoraplarınızı. Benim gibi eski ayakkabılarınızı giyiyorsunuz. Bir de alabiliyorsanız elinize büyük bir sopa alın. Sopayı böyle yürürken önünüzden tutun. Yani çok yılan kaynıyor ortalık. Artık havalar ısındı. O yüzden önünüzden bir sopa tutarsanız sizin için daha iyi olur. En azından yılanlar görünce kaçıyor. Yani üstüne basarsınız maazallah. Başınızı belaya sokmayın hiç. Durduk yere. Bu arada dev bir mantar karşımıza çıktı. Devasa bir şemsiye mantarı bakın. Altında ne bunlar ya? Böcek. Şunu biraz sirseleyelim. Ah, kırıldı. Neyse. Böcekler girmiş. Şimdi yüzük hareketli olması lazım. Desen olması lazım. Bakalım. Ve boyu çok uzun olması lazım bu şekilde. Yüzük kendi kendine hareket ediyor zaten. Bakın yukarı aşağı alçaldı çıktı gitti. Yüzükte sıkıntı yok. Yılan deseni var. Ah, arkadaş. Şu şekil alabilirim. Bu bayağı bir yaşlanmış ama ya. Bayağı bir yaşlanmış. Diğer bıçağım nerede benim? Doktor Fungi bıçağım. Şöyle sapını. Çok yaşlanmış arkadaşlar bu ya. Pörsümüş hepten, zor duruyor ayakta. Baksanıza yamuldu gitti. Yenecek yenmeyecek bir şey değil. Ama burada kalsın. Şöyle atalım artık. Sporlarını da atsın. Yani toplama almaya niyetliydim de. Çok pörsümüş.
Bakın. Hemen altında genç örnekleri de var. Görüyorsunuz. 1, 2, 2 tane çok güzel genç örnekler var. Bunlar bu haldeyken de çok tatlı da biraz tabii riskli olabiliyorlar. Başka türlerle karıştırma ihtimalleri oluyor. Ama önemli olan şu açıdan baktım mı yılan deseni ve yüzüğünün hareketli olması. Bu da aynısı. Tabii yüzük daha çok hareketlenememiş bunlarda. Yeşerme kızarma olmaması lazım. Bir de bilmeniz gereken şemsiye mantarlarında. Mesela bu çok güzel. Ha, al bunun dolmasını yap. Bu dolmalık kısmı geçmiyor. Ama bunu da yaparsın. Yani bunlar çok güzel. Harika mantarlar. Bunları da severek tüketiyor insanlar. Bunlar tam yemelik yani. Macrolepiota proceralarımız, şemsiye mantarlarımız. Yılan deseni, boy ve hareketli bir yüzük. Yeşerme olmaması lazım, kızarma olmaması lazım. Bunlarda öyle şeyler yok. Yani bu zaten güzel bir örnekti ama çok yaşlanmış, o yüzden bunu almayacağım. Arkadaşlar burası Yumrukkaya. Kolunuzu şu şekilde koyduğunuzda yumruk şeklini aldığı için Yumrukkaya demişler buna eskiden. Burada Osmanlı zamanında şeyler, haydutlar. Birçok haydut burada saklanıyormuş. Bir iki tanesi bayağı ünlü. Çok mağaralar var altında, sağında solunda inler var. Üstüne çıktığım var benim. Bayağı uzun bir yol. Ama en tepesine çıktığım var. Güzel bir yer. Keyifli ama şu an yani buraya çıkmak için bir gün ben çıkarım aslında buraya da. Hatta videosunu da çekerim de çok erken çıkmam lazım. Saat 6'da sabahtan çıkacaksın ki öğlen 10-11 gibi eve dönesin. Çünkü uzun bir yol. Yolu uzun. Gerçi orada çok güzel mantarlar buldum ben. Bunun altına doğru gidebilirim bak şimdi. Bu taraftan şöyle gitsem olacak. Ben burayı anlatırken leylek bana doğru geliyor. Hayır. Yemek olduğunu mu düşünüyor acaba bende? Leyleği görüyor musunuz? Mesela ben de üstüne gitsem kaçar mı benden? Bayağı bir yakından çekebilirim. Evet, bir şeyler buldu, yiyor şu an. Kertenkeledir, çekirgedir, böcektir, bunları yiyorlar. Leylekler. Yalnız bazı şerefsiz evlatları var. Daha fazla ağzımı bozmak istemiyorum. Hayvan zaten ben küfür edince bir kere kafayı kaldırdı. Bunları vuruyorlar. Vurup bırakıyor yani adam hani yavşak ya. Yavşak, elinde silahı var. Hani gelip şu güzelim hayvanı, şunlar nereden de Afrika'dan göç ediyor belki şu an sıcak burası diye. Şimdi şu güzelim hayvanı vuran insanlar var. Bilmiyorum kameradan gözüküyor mu acaba bu ya? Gözüküyor, gözüküyor. Yani yakın. Gerçi şu an kameranın biraz geniş açıdan alma modundayım. Evet, ben gidiyorum, o da gidiyor. Hani uçma derdi yok. Umarım benden korkmaz. Çok güzel hayvanlar. Leylekler. Bu arada çok tavşan var. Bakın.
Çok tavşan var bu yaban tavşan çok fazla. Bu bölgede aşırı ceylan var, geyik var. Şuna bak. Merhaba dostum. Kaçmazsan sevinirim ya. Gel bir yakından çekelim. Gel, bir şey yapmayacağım. Ha, uçma modunu aldı öyle bir an kanatları şey yaptı da hani kalkası da yok. Heh, gitti. Gitti de her gittiği yer şurası. Şuraya böyle konacak, bırakacak kendini. Hop. Hazır. Şimdi şuraya doğru gideyim ben. Burada güzel meşeler var zaten. Böyle çok sık olmayan meşelerde çok güzel mantar çıkabiliyor. Arkadaşlar mesela bakın çok güzel bir şey var burada yabani orkidelerden. Bunların kökünden salep yapılıyor bilmiyorum ama bayağı çok var burada. Etrafında cidden çok fazla var. Çok güzel bir çiçek. Şöyle baharda çıkıyorlar. Şuralarda piyasada dolu var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın her yerde çıkmışlar, kurumuşlar kimisi. Şöyle çok var gerçekten. Yabani orkide diye düşünüyorum bunları ama salep yapılıyor mu yapılmıyor mu bilmiyorum. Yapılsa da sanırım koruma altında zaten. Zaten bizim bildiğimiz şey değil. Nasıl yapıldığını da bilmiyoruz. Kökünü çıkarıp kurutmak falan hiç gerek yok. Şimdi şurada geçerken yosunların arasından büyüyen bir mantar gördüm. Bakın burada da varmış bir tane. Burada büyümüş, birisi almış bunu. Şuradaki yosunların arasında da vardı aynısı. Şimdi bakalım. Bakın yosunların içinde şöyle kaldırıp bakacağız. Da ben bunu keseyim. Şöyle altından, altı sarı üstü gri. Şu şekilde alalım biz bunu. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle bir kokusuna bakmam lazım. Evet, kokusu hastane kokulu mantar olarak bilebilirsiniz bunu. Kestikten sonra yani renkleri böyle olacak. Griye bakan bir renk. Renk değiştirmeyecek. Ve sapı, şu sap kısmı arkadaşlar bildiğin hastane kokuyor. İyot boleti diye geçiyor bazı yerlerde. Hemilecunum impolitum yenen bir tür. Zehirli bir şey değil. Tabii ki bu sporlarının olduğu borucuklu kısımlarını çıkarıyoruz. Ondan sonra bakın kırkayak var hey. Böyle mantar almak da yani her zaman şey değil. Mantar alırken dikkatli olun, bakın kırkayak var. Görüyorsunuz mu? Bayağı kırkayak. Gitti. Yani dikkat edin. Büyük mantarları, böyle büyük boletleri alırken dikkatli olun. Gerçekten eldiven lazım. Bende yok şu an. Yani keşke eldiven olsa yanımda. Bunu alabilirim. Alacağım hatta.
Güzel. Buna benzer bu renkte üzeri biraz daha kırmızıya yakın çok güzel bir bolet türü var. Tam adı aklıma gelmiyor şu an onun da. Ha, bu turu Boletus regius. Buna benziyor ama üstü biraz daha pembemsi. O da renk değiştirmedikten sonra yenen türü o. Güzel bir mantar. Bu da yeniyor. Önemli yerlerde çıkabiliyorlar mantarlar. Başkaları da geçmiş tabii ki benden ziyade buralarda.